Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane şeyler. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber orijinal Minecraft oynuyoruz. Şu an hayatta kalma modunu açtım. Ve bundan sonra sizle arkadaşlar e, portal moduyla beraber oynayacağız Minecraft. E, şimdi hemen geçelim. Evet. Bundan sonra böyle sizlerle hayatta kalma böyle oynayacağız. Evet arkadaşlar, hangi takımlısınız? Ee, en çok gelen takımın stadyumunu yapmaya çalışacağım. Tabi yapabilirsem. Evet, bu arada kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu niye açılmadı ya? Tövbe bismillah, ne oluyor? Anam, lav niye var burada? Yok artık. Ya lavın yanında ben nasıl doğabiliyorum? Allah aşkına. Hem bu harita neden böyle lan? Bu gerçek değil ki bura. Neyse. Ben şöyle saniye. Ananı lan, çık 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 çık. Abo yanıyorum. Şimdi arkadaşlar ben şuraya bir hemen geçeyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an yaratıcı modundayım. Şimdi şuraya geçelim. Tamam, buradan devam edelim. Şimdi sen kimsin lan? Abo ya şimdi dalalım. Sen kimsin lan? Hayır, git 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 lan git. Heh. Evet. Ok alalım. Tamam, okumuzu aldık. Ben burada bir golden apple bulsam ya. Ben bir elma alıp geleyim arkadaşlar. Çünkü ben canıma baksanıza. Canım azaldı, hem de karnım acıkmış oyunda. Hemen geliyorum. Evet. Ya tövbe bismillah. Dakika bir gol bir. Lan bir elmamı yiyeyim. Siz kimsiniz lan bana? Sataşmaya hakkınız yok. Oğlum da okum. Bismillahirrahmanirrahim. Anam. Anam. Allah'ım. Allah'ım. Oğlum hiçbir şey olmuyor bana. Yaratıcı modundayım ya. Allah'ım. Arkadaşlar çıkmam lazım ben buradan. La ilahe illallah Muhammeden Re- Arkadaşlar geliyor. Evet. Geldim buraya. Bu niye Mevlana gibi dönüyor? Bu kim lan? Hayır. Bu da bana saldıracak. Oğlum bu ne kadar rahat. Sanki suda bizimkiler gibi. Evet, şimdi çıkalım yukarı. Şimdi Burada bir şey diyeyim. Elma yiyince herhalde lav işlemiyor ama. No, anam bismillah lan ne oldu? Oğlum burada sürekli iskelet mi var? Terbiyesiz. Git lan. Git anam. Ben lava ben seni lava sokmam mı? Benim seni lava sokmam yok mu? Var. O yüzden heh. Lava sokmadan öldü. Lan ne oluyor lan? Allah Allah. Bak vuramıyorum da. İki kişi birden vuruyor bana. Oğlum dur lan. Lan elmam azaldı. Dur elma yiyeyim elma. Heh. İkiniz birden yiyin birbirinize. Yiyin lan. Yiyin birbirinize. Oğlum ben burada lavda yanıyorum. Lan bir yukarı çıkayım. Dur şuraya dikkat edeyim. Şimdi bir yukarı çıkalım da rahatlıkla devam edeyim. Evet, arkadaşlar burada bu tarzlar videolar sürekli on dakika olacak. Belki on dakikanın altı da olabilir. Ben hemen şöyle tık tık devam. Bak bak bak. Bak şuna bak şuna. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ha, bir durun lan lan. Bir oyuna yeni başladım oğlum. Bak ikisi peşimde. Burası iskelet şey ya. İskelet düğün salonu. Bu arada burada yavaş yavaş yürünüyor ha. O yüzden zıplaya zıplaya gitmem lazım. Asıl yere geldim. Şükür. Anam. Oğlum bunlar ateş fışkırıyor lan. Durun şunları öldüreyim diyeceğim de. Aha aha aha. Şunlara saldır. Şunlara saldır. Abo. Anam. Evet şu an şuna ok atıyorum. Bu arada arkadaşlar bence Minecraft çok güzel bir oyun. Lan bir git. He? Anam. Lan ne oluyor? Lan git git git. Oo. Oğlum bu ne lan? Elma yiyeyim. Rahatıma bakayım. Oğlum bunlar bana saldırabiliyor mu normalde? Kardeş bir bakar mısın? Kardeş. Burada bir kantinci var mı? Oğlum kim vuruyor lan bana? Anam bunlar mı vuruyor?
Kardeş burada bir köy var mı? Kantinci var mı kantinci? Sana soruyorum sana. Oğlum bunlara vurunca bunlar bir ekip haline geliyor. Sana bakayım la. Anam. Bana girmeyin oğlum. Bir birbirinize girin tövbe biz. Arkadaşlar bu, bu ne lan? Ben bir İhlas suresi okuyayım da rahatlayalım. Kul Allahu ehad, Allahu samet lem yeli. Aman karıştırdım. Şeydi İhlas suresinde. Hayır yok bir bana. Oğlum bunlar niye benim hala peşimde? Lan bir gidin gidin. Arkadaşlar bu ne oğlum? Oğlum Minecraft böyle değildi lan. Böyle yerinde. Kanka oğlum arkadaşlar bu ne? Ne yapayım şimdi ben? Ben şimdi ne yapayım ne yapayım? Oğlum sen bir git lan. Ya sen bir git. Tövbe tövbe. Ayvayı yemedim mi ben şimdi? Ben ayvayı yemedim mi ya? Şuradan bir çıkayım da bari videonun kapanışını yapayım. Kanka bir git ya. Bak şöyle güzel bir yer bulsam var ya mük. İyi ki kantin sorduk he. Tövbe tövbe. Oo. Şurada saklansan görürler mi? Görmezler. Şimdi şöyle bir yukarı çıkayım. Videonun kapanışını yapayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. E, şundan bir kurtulayım. Videonun kapanışını yapacağım. Ay oğlum bir hayır yok yok. Dur ben bir İhlas'ı okuyayım arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, İhlas'ı okudum. Rahatladım. Şimdi karşımıza bu çıktı. Neyse videonun kapanışını yapayım. Şimdi arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Şimdi bölümün bölüm ikisini bir, şimdi bir daha çekeceğim. Ee, o zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz.